Herkese merhaba. Evet, harika bir zaman geldi yine, BOGO zamanı. Ee, BOGO ne anlama geliyor? Daha bilmiyorsan kısa bir özet vermek istiyorum. Buy one get one free. Yani bir ürün alana bir ürün bedava. Harika bir promosyon bu. Ee, ve şimdi sana hangi yağlarımız bu promosyona dahil bugün onları anlatacağım. Evet, e, Balance. Balance çoğumuzun bildiği gibi e, bizim topraklandırıcı karışımımız. Huzur verir, rahatlık sağlar. Ben genelde bütün annelere <laughs> Balance tavsiye ediyorum. Kendim de anne olduğum için. Ama herkesin, yani sadece anneler değil, hepimizin ihtiyacı olan bir uçucu yağ karışımı Balance. İçeriğindeki topraklandırıcı yağlar sayesinde hem güne huzurlu, rahat ve stressiz başlıyoruz ve günü de stressiz bitiriyoruz. Evet, ayak tabanlarına sürebilirsin, teneffüs edebilirsin şişeden, hiç fark etmez. Balance aldığında yanına yoga koleksiyonumuzdan Arise hediye geliyor. Arise, aydınlatıcı karışım an, e, anlamına gelir. İçeriği, içeriğindeki uçucu yağlar sayesinde pesimist olduğunda ya da biraz böyle çıkmaza girdiğinde, huzursuz olduğunda tekrardan hayat neşesi bulmanda sana destek olur. İster yoga yaparken kullanabilirsin, ister meditasyonda kullanabilirsin, hiç fark etmez ya da günlük hayatında kullanabilirsin. Şişeyi aç, şişeden kokla, avucuna damlat ve bu müthiş yağın faydalarından yararlan. Evet, Balance'la Arise hediye geliyor. İkinci çiftimiz Adaptive. Evet, Adaptive bizim çok özel ortama uyum sağlama karışımımız. Evet, yine bir uçucu yağ karışımıyla geliyoruz. Adaptive Roll-on şişesinde pratik kullanıma hazır fraksiyone Hindistan cevizi yağı ile seyreltilmiş. Bileklerine, kulak arkana, ayak tabanlarına uygulayabilirsin. E, kendini huzursuz hissettiğinde ya da yeni e, olaylar gerçekleştiğinde, yeni projelere girerken, yeni ortamlara girerken e, alt, ayaklarının altından bir şey kayıp gittiğini hissedersen Adaptive'i kullan. Tekrardan kendini bulabilirsin, huzur bulabilirsin ve içeriğinde olan hem huzur verici hem de canlandırıcı yağlar sayesinde harika bir denge sağlayabilirsin. Adaptive aldığında Roll-On yanına çocuk koleksiyonundan topraklandırıcı Steady yağımız hediye geliyor. Steady harika bir karışım. Manolya yağı var içeriği, içeriğinde, kişniş yağı var. En favorilerimden ve çocukların kullanabileceği, hemen kullanabileceği harika bir karışım çünkü seyreltilmiş bir şekilde. Sırf çocuklar değil, biz yetişkinler de kullanabiliriz. Bileğine, kulak arkalarına yine sürebilirsin, benim tavsiyem. Ve bu yağ sayesinde harika bir huzur bulabilirsin. Evet, yatmadan da kullanabilirsin. <laughs> Daha o kadar çok kullanım alanları var ki soruların olduğunda mutlaka bana gel.
Üçüncü çiftimize geldiğimizde Citrus Twist. Adı üstünde twist. Gerçekten şişeyi açıp kokladığında da anlayacaksın. Hmm, içerinde neler var çok merak ediyorum diye. Citrus Twist e, ihtiyacın olan o çılgın enerjiyi gününe katacak. Citrus Twist aldığında yanında yine yoga koleksiyonumuzdan Align'la hediye geliyor. Align merkezlendirici karışım. Evet, yine bir denge kaybında, huzursuz olduğunda, hayat neşesi bulma ihtiyacı duyduğunda ama aynı zamanda da topraklanma ihtiyacı Align'ı kullanabilirsin. Sakral, e, e, sakral çakranı e, uygulayıp huzuru bulabilirsin, dengeni bulabilirsin. Evet, üçüncü çiftimiz bitti. Dördüncü çifte geliyorum. Dördüncü çiftimizde vanilya yağımız var. Madagaskar vanilya yağı e, Tropical Blend ile hediye geliyor. Vanilya yağının birçok faydası var. E, harika bir aroması vardır. Yemeklerinde kullanabilirsin. Kahvene veyahut da sıcak çikolatana damlatabilirsin. Ya da direkt <laughs> avucuna damlatıp yalayabilirsin bile. Çok lezzetli gerçekten. Ben çok seviyorum. Ee, onun dışında da e, vanilya yağının güven verme özelliği var. Güven kaybın olduğunda vanilya yağını teneffüs et kesinlikle. Difüzörüne koyup ortama da dağıtabilirsin. Ya da partnerinle biraz daha canlanmaya ihtiyacın varsa ilişkinde vanilya yağını kullanabilirsin. Evet, vanilya yağımız Tropical Blend diye adlandırdığımız harika bir uçucu yağ karışımıyla geliyor. Adı üstünde tropikal karışım, smoothie'ler yapabilirsin ya da harika çeşitli böyle tropikal yemeklerine baharat olarak katabilirsin. Çok lezzetli bir karışım. E, ayrıntılara tabii ki benim üzerimden ulaşabilirsin. Chat grubumda, kapalı chat grubumda bütün bunları paylaştım. E, bu yağlar hakkında bilgileri. Şimdi şu son çiftimize geliyorum. Frankincense yani akgünlük yağı, yağların kralı, her evde bulunması gereken bu muhteşem yağ rolon şeklinde e, aldığında yanına D D R Prime yağı ile hediye geliyor. Akgünlük yağını çoğu, çoğumuz biliyoruz. Harika özellikleri var. Hücre yenileyici, sakinleştirici özellik ve e, enflamasyon reaksiyonunda da vücudun destekleyici özelliği var. Akgünlük yağı dediğim gibi her evde olması gereken yağlardan. Ben her gün kullanıyorum akgünlük yağını cilt sağlığım için ve e, preven-, preventif olarak, yani ilerisi için vücut sağlığıma şimdiden destek oluyorum. Problem geldiğinde değil, problemler hiç ortaya çıkmasın, hep sağlıklı kalayım diye. Ve bu muhteşem rolon şişesinde gelen yağımız fraksiyonel Hindistan ceviziyle seyreltilmiş, cilde uygulayabileceğin anti-aging özelliği olan D D R Prime yağımızla geliyor. Bu bir yağ karışımı. İçeriğinde çok özel uçucu yağlarımız var ve bu yağlar Çok lezzetli. <laughs> Ben çok seviyorum. Her sabah meyve suyuma bir damla damlatıp içiyorum. Hücre yenileyici. Hücre sağlığında sana destek ve e, mesela e, belinde, e, fıtık konularında bu yağın yardımını alabilirsin. Ben o şekilde kullanıyorum. Kıkırdak sağlığı olsun, kemik sağlığı olsun, hücre sağlığı, bu yağı dahili, aromatik ve da topikal kullanabilirsin. Gördüğün gibi bu çiftler gerçekten harika. Tek tek bu çiftleri alabilirsin ya da bir set olarak alabilirsin. O zaman ekstra da bir de lamba hediyesi geliyor. Bu fırsatı kesinlikle kaçırma. Soruların olduğunda ben buradayım. Uçucu Yağperin ve Oily Wonderland takımına istediğinde başvurabilirsin. Biz senin için buradayız. Çok güzel bir gün diliyorum. <laughs>